Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milyonları ilgilendiren kritik konularda zehirli kalemi ve diliyle her daim Türk halkının sinir uçlarıyla oynayan Fatih Altaylı ikinci tur seçimlerinde Erdoğan'ın kazanacağı kanaati ortaya çıkınca Erdoğan'ın zaferini Suriyelilere bağladı. on dört Mayıs gecesi oy sayım işlemlerinde kamuoyunu devletin birçok kurumunu hedef alarak iftira ve yalanlarla suçlayan gazeteci Fatih Altaylı Habertürk'ten istifa ettiğini açıklamıştı. İkinci tur mağlubiyeti Altaylı'yı çıldırttı. Muhalif medyanın tetikçi ismi Altaylı ikinci tura kalan yüzyılın seçiminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaferine gölge düşürmek için yine sosyal medyadan kırlı bir manipülasyona girişti. Erdoğan'ın galibiyetini Suriyelilere bağlayan Altaylı, farklara bakılırsa Türkiye'yi kimin yöneteceğine Suriyeliler karar verdi, ifadelerini kullandı. Muhalefete yakınlığıyla bilinen Twitch'te yayın yapan Vahreyn mahlaslı Ahmet Sonuç seçim sonucunu Suriyelilere yıkma algısı yapanlara tepki göstererek Kılıçdaroğlu'nu işaret etti.